Programın ikinci bölümü başladı. Telefonda Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Doktor Tuğba Aydın Öztürk var. Sayın Öztürk, günaydın. Gündem hafta sonuna hoş geldiniz.
Merhabalar Mustafa Bey, günaydın, iyi pazarlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için Sayın Öztürk. Bugün on bir Temmuz Dünya Nüfus Günü. Neden böyle bir gün belirlendi takvimlerde? Ee, sebebi nedir? Ee, önce dilerseniz bu sorunun yanıtıyla başlayalım.
E, gayet tabii. E, aslında Dünya Nüfus Günü on bir Temmuz'da e, bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri e, dünya nüfusunun sorunlarına, problemlerine farkındalık çekmek için e, Birleşmiş Milletler tarafından belirlenmiş bir gün. Çünkü bunun da bir sebebi var. bin dokuz yüz seksen yedide e, dünya nüfusu beş milyarı aştı. Zaten aslında hani ilk insandan itibaren incelediğimiz zaman nüfus çok yavaş yavaş artmıştır ve bugünlere gelmiştir. Ama bin sekiz yüzlerden sonra sanayi devrimiyle beraber bin sekiz yüzlerden bugüne yedi kat artış göstermiştir nüfus. Ve bu nüfus patlaması farklı siyasi, sosyolojik, tarihsel, ekonomik e, zaman zaman problemlere yol açtığı için de böyle bir farkındalık geliştirilmesi ve küresel problemlere dikkat çekilmesi için aslında biz bugünü e, anıyoruz diyelim.
Peki nüfusun bu oranda artması olumlu mu olumsuz mu ee, insanlık açısından? Şimdi bin sekiz yüzlere kadar artan nüfus bin sekiz yüzlerden bugüne yedi kat arttı dediniz. Bu artış hızına e, yetişebiliyor muyuz? E, pek çok alanda altyapı hazırlığı yapılabiliyor mu?
E, çok gayet güzel bir soru. Aslında genel olarak e, mesela hani küresel e, şey, sürdürülebilir kalkınma hedeflerini e, tartışanlar, gezegenin geleceği, insanların işte huzur içinde, refah içinde yaşayıp yaşayamadığını sorgulayanların da kaynakların yeterince olmadığı üzerine bir fikir inşa ederler. Ama aslında kaynakların nasıl bölüşüldüğü burada biraz daha konu. Yani adil bir bölüşüm var mı? Dünyanın her noktasında, farklı ülkelerde e, insanlar, toplumlar e, aynı refaha ulaşabiliyorlar mı? Burada bir problem var. Bu yüzden bu nüfus hareketleri aslında her zaman çok olumlu olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü beraberinde e, şehirlerdeki altyapısızlıktan tutun, e, gelişmemiş, ekonomik anlamda gelişmemiş ülkelerdeki kişilerin eğitime, sağlığa, e, işte eşit haklara ulaşamamasına kadar bu e, adalet zincirindeki dağılımın aslında e, yeterince iyi işlemediğini sistemin bize söyler.
O zaman bu söylediklerinizden yola çıkarak temel problemimiz e, adaletsizlik, e, nüfusun artış hızı değil, e, dünya nüfusunu ilgilendiren en e, Başta sorun e, gelirin eşit dağıtılamaması dünya nüfusu arasında ve bundan kaynaklı sıkıntılar, gerek e, tıbbi, gerek eğitim, gerek e, ekonomik sıkıntılar e, pek çok ülkeyi ve pek çok insanı bu anlamda mağdur ediyor. E, neler yapılıyor e, bunun önüne geçilebilmek için? Özellikle on bir Temmuz günü e, belirli başlıklar belirlenerek bu başlıklar etrafında mı farkındalık yaratılmaya çalışılıyor, yoksa genel olarak problemin varlığına mı dikkat çekiliyor?
Ee, yani aslında şöyle, hani söylediğiniz şeye de güzel bir örnek vermek isterim oradaki o adil olma durumuna. Ee, örneğin şu an dünyanın en önemli problemlerinden bir tanesi aşırı yeme, obezite gibi bir sağlık problemi. Ee, Amerika'nın üçte birini etkileyen bir problem bu, bildiğiniz gibi bir sağlık sorunu aslında. Bir yandan tabii sosyopsikolojik etkileri de var. Ama diğer yandan dünya nüfusunun yaklaşık sekiz milyara dayanan dünya nüfusundaki bir milyara yakın kişi de yataklarına aç gidiyor. Ee, buradaki işte durum çok dengesiz olduğu için aslında yola çıkılmış. Ee, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı bin dokuz yüz seksenlerin sonundan itibaren her yıl e, kendilerine tema belirliyorlar. Yani bu konuda nüfus hareketlerinde, demografik özelliklerde bu konuda bu sene bir şeyler yapılacak diye. E, Covid on dokuz ile birlikte de sağlık sisteminin yetersizliğine bir önce e, tabii dikkat çekmek istediler. Çünkü hepimiz gördük yani aşıların e, kısa zamanda nerelere gittiği, gidemediği, e, maske dağıtımı nasıl oldu olmadığı veya aile planlamasındaki eşitsizlik. E, çünkü normalde e, tabii bunu mutlaka bir psikolog çok daha iyi açıklayacaktır ama bu tarz afet durumlarında zaman zaman nüfus patlaması yaşanır. E, Covid'de hiç böyle bir şey olmadı. E, tüm dünya nüfusunda doğurganlığın çok azaldığı bir iki sene yaşıyoruz şu anda. E, fakat diğer yandan da e, bu aile planlamasındaki veya işte planlı gebelikteki eşitsizlik durumu e, her ülke için aynı değil. Yani şöyle bir örnek vereyim izin verirseniz. Dünyada dört çocuk ve daha fazla doğum yapan annelerin olduğu kırk üç ülke var. Bunların otuz sekizi Afrika ülkeleri. Ee, yani buradaki bu plansızlık, e, bu aslında hani yeterli e, bilgiye ulaşamama, bu konuda işte doğum kontrolü konusunda eğitim alamama veya aslında kliniğe, hastaneye, eczaneye gibi e, merkezlere ulaşamama gibi sorunlar sebebiyle burada da bir eşitsizlik e, var. Ve son olarak bu senenin e, en önemli konularından bir tanesi de aile içi şiddet. E, çünkü hepimiz biliyoruz yani tüm dünyada maalesef kadın ve kız çocuklarını daha çok ilgilendirmek üzere bir e, aile içi şiddetin arttığını biliyoruz. E, fazla ev, evde kalmaktan ve hani kapalı kapılar ardındaki e, huzuru huzursuzluğu bilemememizden kaynaklı. Bu sebeple yani bu üç konu bu sene e, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın e, Dünya Nüfus Günü'nde dikkat çekmek istediği konular.
Ülkemizde peki neler yapılıyor? Özellikle yirmi dokuz yaşa çıktı doğurganlık yaşının e, söylenildi.
Evet.
TÜİK verileri açıklandı. Hemen e, hafta sonuna doğru. E, doğurganlık oranı ülkemizde de bildiğimiz kadarıyla e, düşüyor ki gelişmekte olan ülkeler için aynı zamanda bir sorun da teşkil ediyor.
Hı hı.
Doğurganlık oranının düşmesi, genç nüfusun düşmesi, Avrupa gibi gelişmiş ülkeler e, göçle e, o eksikliğini hissettiği nüfus grubunu e, temin etmeye çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde farklı uygulamalar var, Avrupa'da farklı uygulamalar var. Türkiye'nin durumu nedir? E, hakikaten e, her ülkenin ihtiyacına göre bir politika mı çizilmeli, yoksa dünyanın tamamı göz önünde bulundurulup Birleşmiş Milletler'in belirleyeceği bir politika mı takip edilmeli bu anlamda?
Çok çok güzel bir soru sordunuz Mustafa Bey. Aslında tabii küresel birçok hedef konulabilir ama bunlar her zaman gerçekçi olmuyor. Çünkü dediğiniz gibi o yerel, lokal, kültürel özellikleri göz ardı etmememiz gerekiyor. O yüzden bence yine de hani e, o kültüre özgü, o ülkeye özgü sosyal politikaların geliştirilmesi muhakkak ki çok önemli. Yani bu tarz bir e, küresel e, diyelim ki örgütün yapabileceği şey, şey size aslında bu konulara dikkat çekin demek. Ondan sonra siz kendi ülkenize dönüp neler yapabileceğinize bakmalısınız belki de. E, dediğiniz gibi TÜİK'in araştırması e, tabii doğurganlık hızı Türkiye'de de düşüyor diğer gelişmiş ülkelerde olduğu gibi. E, iki bin yirmiye kadar aslında e, doğurganlık kadınlarda yirmi yirmi dört yaş e, arasındayken e, bugün işte yirmi beş yirmi dokuz yaşa çıktığını görüyoruz. E, Aslında burada iki tane konu var Türkiye'yi en çok ilgilendiren belki. Şimdi Türkiye'de de hani kadınlar daha fazla eğitim hayatında, iş hayatında geç evlenme, işte geç çocuk sahibi olmayı doğuruyor. Bu biraz hem kent yaşamıyla alakalı bir şey. Bir de yani günümüzün modern çağın belki de getirdiği özellikler. E, fakat e, özellikle dediğiniz gibi bu göç mevzusu Türkiye'nin de e, önemli bir alt başlığı. Çünkü Türkiye dünyada çok önde gelen göç alan ülkelerden birisi. Şu anda altı milyona yakın aslında mülteciye e, bildiğimiz gibi hepimizin bir ev sahipliği yapıyor. E, bu, bu yani tüm dünyada göç hareketleri çok mutlaka her zaman çok aktif ama yeni göç politikalarına da hazır olmamız gerektiğini gösteriyor bize. Çünkü buradaki en önemli konu e, artık sizin yerel halkınızla ev sahipliği yaptığınız halk buluştuğu anda burada nasıl bir sosyal entegrasyon sağlayacağınız meselesi. E, ve bunun organik doğal bir şekilde olması gerekiyor. Yoksa hani ötekileşme, kutuplaşma olabilir e, sosyal yaşamda. Bu da hiç istemeyeceğimiz bir şey.
Sadece ülke dışından aldığımız göç değil, ülke içindeki nüfus hareketliliği de önemli sorunlardan bir tanesi. Bugün Marmara'da müsilajı konuşurken e, müsilaja sebep olan etmenlerden birinin de e, düzensiz göç, sanayileşmiş bölgelere kırsaldan e, gelen göç dalgasının da burada önemli altyapı eksikliklerine sebebiyet verdiği, bunun da zamanla çevre sorununa dönüştüğüne dair bilgiler paylaşıldı uzmanlar tarafından. Göçten kastımız sadece e, az önce sizin paylaştığınız gibi yurt dışından, sınır dışından gelen göç değil, ülke içindeki nüfus hareketliliği de e, değerlendirilmeli sanırım.
Kesinlikle öyle. Şimdi e, demografi uzmanlarının bir öngörüsü var. iki bin elli yılında dünya nüfusu on milyarı aşacak. Türkiye için bu iz düşümde yüz milyonun üstüne çıkması gibi bir rakam. E, şimdi hepimiz biliyoruz ki, e, yani ben İstanbul'da yaşıyorum. E, İstanbul başta olmak üzere iki üç tane şehirde bu yoğunluğun toplanması, seksen bir şehir içerisinde üç dört şehrin bu şekilde hani tüm bu e, sorumluluğu sırtlamaya çalışması bakın nasıl doğal afetlere sebep vermeye başladı. E, yani hani gündelik yaşamda zaten bir yerden bir yere e, bir saat iki saat yol gitmenin artık sıradanlaşmasını hadi bir yana koyalım ki bu, bu da yaşam kalitesini düşüren bir şey. E, işte yeşil alan ve işte betonarme arasındaki o E, orana da baktığımızda çok maalesef parlak bir şey söyleyemiyoruz büyük şehirler adına. O zaman demek ki bundan sonra bu nüfusu biraz daha e, daha merkezi tek bir yerden değil de e, daha mantıklı bir şekilde belki bölüştürmek e, geleceğe karşı bir sorumluluğumuz. Çünkü e, yani nüfus yaşlanıyor. Nüfus Türkiye'de de aslında doğurganlık hızı düşmüş olmasına rağmen artış gösteriyor. İç ve dış göçler, hareket hiç bitmeyecek. Ee, burada çok büyük bir ivedilikle bir şeyler yapmak gerekiyor. Çok haklısınız.
Peki hangi alanlar bu anlamda birbiriyle koordineli çalışmak durumunda? Ee, bir taraftan nüfus planlaması yapılacak, diğer taraftan bu nüfusun ülke içinde ya da dünya üzerinde daha geniş ölçekte e, hangi noktalara nasıl dağıtılacağına dair de bir planlamanın olması gerekiyor. Çok uzun vadeli, uzun soluklu çalışmaların, projeksiyonların hazırlanması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle. Yani şimdi iki bin otuz e, sürdürülebilirlik hedefleri var. E, duymuşsunuzdur büyük ihtimalle Birleşmiş Milletler'in yaptığı. Burada bir on yedi tane ilkeden bahsediyorlar. iki bin otuz tabii biraz daha yakın bir tarih. E, ne diyorlar? İşte yoksulluğa son vermekten tutun, nitelikli eğitime ulaşmak, erişilebilir temiz enerji veya işte iklim yine konuları, sudaki yaşam, karasal yaşam gibi aslında hedefler var. Bunlar konuyor. E, yerelde de yine hani ülke çapında da bunları mutlaka hani ne durumda, nereye gidecek kontrolünün yapılması lazım. Bir de şöyle bir şey var. Yani bu e, gerçekten de çok katmanlı ve çok ortaklık gerektiren bir e, ideal.
E, şimdi e, şunu söylemek lazım. E, dünya nüfusunun yaşlandığını söylüyoruz. Artık hem iş hayatında elli altmış yaş üzerindeki insanları daha fazla göreceğiz. Hem de zaten hani tıbbın gelişmesiyle birlikte e, yaşam beklentisinin, ömür beklentisinin uzamasıyla da artık sosyal hayatın içinde de yaşlar olacak. Örneğin geleceğin mesleklerinden, çok önemli mesleklerinden sosyal e, hizmet alanı veya yaşlı bakım alanı, engelli bakım alanı, bu alanlarda e, çok ciddi bir e, eğitim gereksiniminin olduğunu bilmek lazım. Sosyologlara, e, yine psikologlara çok çok iş düşüyor ve burada tabii ki politika yapıcılarla bir araya gelmek ve dediğiniz gibi beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık, elli yıllık planlarla bunu e, ancak ki bir araya getirmek gerekiyor. Çünkü bizlerin sadece yani yaşadığımız toplumdaki insanlara değil, yani müsilajda konuştuğumuz gibi e, işte denizlerimize, e, nefesimizi aldığımız oksijene, e, havaya, her şeye karşı, hayvanlara, tümüne karşı bir sorumluluğumuz var. E, ve yani bu şekilde bir nüfus artışı aslında tümünü e, bir sıkıntıya sokuyor, bir tehlikeye sokuyor haliyle. E, şimdiden bu çalışmaların yapılması ancak iki bin otuz iki bin kırkta karşılığını alabileceğimiz konular.
Anladığımız kadarıyla söylemek gerekirse milli güvenlik meseleleri nasıl ki e, hükümet meseleleri değil, e, devlet meseleleridir, devlet politikalarıdır.
Hı hı.
E, nüfus politikası da hükümet politikası olmaktan çıkmalı, bir devlet politikası haline gelmeli, uzun vadeli takip edilebilecek, e, bu anlamda kurumlarda ciddi bir refleks oluşturulmalı bu politikanın takibinde. Şimdi e, az önce konuştuk fakat pandemi dolayısıyla bir kez daha değinmek gerekiyor. E, pandemi ne gibi etkiler bıraktı? E, bunu biraz daha etraflıca konuşmak gerekiyor ki pandemiye yönelik olarak, kovid on dokuz salgınına yönelik olarak üretilen, e, kovid on dokuz odaklı üretilen komplo teorilerinde de e, işte nüfusun azaltılması, özellikle yaşlı nüfusun seyreltilmesine yönelik bazı çalışmalar var. Bu çalışmaların bir yansımasıdır kovid on dokuz virüsü diyenler de çıktı bu süreçte.
Evet, mutlaka bir yani biyolojik silah olarak tanımladılar, bir komplo teorisi oldu mutlaka. Hani nüfusun azalmasıyla alakalı veya işte yaşlıların e, devletlere e, yani hep bir e, aslında biliyorsunuz bir ekstra masraf olmasıyla alakalı da bunlar açıklandı ama bir yandan da yani e, bu ya, yaşlı dostu şehirler, yaşlı dostu ülkeler e, bir an önce tasarlamamız gerektiği aslında yani toplum beş sıfırda da konuştuğumuz gelecekteki toplum yapısıyla birebir ilişkili. E, kovid on dokuz bu e, yani bütün ekonomik, sosyolojik, siyasi alandaki meseleleri daha görünür kıldı ve eşitsizlikleri biraz daha aslında gün yüzüne çıkardı. E, hatta geçtiğimiz günlerde bir araştırma yayınlanmıştı.
Teknoloji alanında on beş senelik ilerlemeyi bu iki sene içinde yaptık. Tamamen ihtiyaçtan dolayı. Pandemi mutlaka ki böyle çok yani komplo teorilerinin yanı sıra çok da öngörülebilen bir faktör değildi bir yandan ama şimdi bugün baktığımız zaman özellikle yaşlılar üzerinden ele aldığımızda hayatını ilk kaybedenlerin ihmalden ötürü özellikle biz biliyorsunuz İspanya'da, İtalya'da özellikle ilk aylarda e, huzur evlerinde tamamen ihmalden ve unutulmuşluktan dolayı hayatını kaybeden birçok e, yaşlı vatandaş vardı. E, Şimdi bu buradaki bu işte ageizm dediğimiz yaş ayrımcılığı veya yaşlı nefreti, bu konuların aslında var olan konuların su yüzüne çıkmasına sebep oldu. Veya ekonomik, bakın mesela e, pandemide beklenilen doğum patlaması yaşanmadı ki normalde dediğimiz gibi afet durumlarında e, bu, bu tarz patlamalar yaşanır. E, insanlar ya burada Kanada'da, Amerika'da ve Avrupa'nın farklı şehirlerinde yapılan araştırmalar var. Bir sağlık endişesi, e, gitmek istemediler insanlar başlarına ne geleceğini bilmedikleri için, ama daha da çok ekonomik belirsizlik. Yani ekonomik belirsizliğin e, zaten var olan bir problemdi bu. Fakat e, pandemiyle birlikte daha da çok hızlanmış oldu. Ya da eşitsizlik genel anlamda, yani işte ırka dayalı, etnik köken ayrımcılığına dayalı eşitsizliklerin, e, ülkede işte e, mültecinize, göçmeninize karşı nasıl bir reaksiyon gösterdiğinizle ilgili tüm bu ayrımcılıkların, belki de var olan zaten ayrımcılıkların e, pandeminin şartları e, çok ağır geçen bir durum olduğu için bu e, var olan problemleri çok daha su yüzüne çıkardığını göster- gösteriyor bize.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için. Ee, önemli bir sorundu bu Sayın Öztürk.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, bugün sizinle konuştuk bu konuyu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.